Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Roblox'ta yepyeni bir seriye başlıyoruz. İsmi ise Pizzacı serisi arkadaşlar. Pizzacı serisinde pizza götüreceğiz ve arkadaşlar pizzayı, pizzayı kendim götürüyorum. Götürüyorum. Elde ediyorum. Pizzacı dükkanım var ve ben müdürüm. Müdür koltuğuna oturan müdür oluyor. Şurayı açın. Tamam, tamam. Tamam, güzel, güzel, güzel. Double zamanı. Double olduğu zaman ne oluyor ben hiç bilmiyorum ama go. Go diyor. Herhalde fazla sipariş götür falan diyor. Kızıma bak, tövbe estağfurullah. Bu arabayı ben buraya park etmedim. Benim bir suçum yok. Vallahi benim suçum yok. Aha, aha. Ah, sıçtım. Bu nedir? Oh yeah. Arabaya mı bakacağım, ne yapacağım? Tamam, tamam, başım döndü, çok fazla şey. Bu arabayı yaptıktan sonra video bitiyor bu arada. Çünkü sabahtan beri elli video çektim gerçekten. Hiçbirini kayıt almıyor. Benim de sinirimi çok bozuyor. Oğlum harbi lan çok güzel. Sinirimi bozuldu. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ve bay bay.